Başladınız mı siz? Tamam. Bugünkü konumuz sağlıklı cilt aktivasyonu ve cilt tedavileri. Yetişemem, stresi var biraz. Tamam. <laughs> ee, mev- e, maruz kaldığı e, kimyasallar sebebiyle, ay ben nasıl bir kötü bir şey... <laughs> Ses de gitti. Hı. Ee, baştan mı alayım? Merhabalar. Ee, bugünkü konumuz sağlıklı cilt aktivasyonu ve cilt tedavileri. Özellikle de karbondioksit fraksiyonel lazerden bahsedeceğim. Ee, e, <laughs> bir çıt çıt sesi geldi. Neyse. Nasıl olduğunu anlamadan üç hafta sonra bir bakıyorsunuz o koyulaşan lekeler gitmiş. Ne diyeceğim, bitti. <laughs> Tıt tıt pek olmadı ama. Kesinlikle etmiyoruz. Onu denedik. Tamam, bitti. Daha da uzundu da kestim ben. Oo.